Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Geniş Açı'da bugün gündemimiz, konumuz siyaset. Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Teşkilatı'nda yeni bir dönem başladı. Geçtiğimiz hafta sonu ilk kongresini yapan partide yeni başkanla yönetimi göreve başladı. Bugün hem yeni başkanını, il başkanını tanıyacağız, hem neler yapmayı düşündüklerini Sayın Yasin Öztürk bizlerle birlikte. Sayın Öztürk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle yeni göreviniz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçtiğimiz hafta sonu kongre farklı bir heyecandı partide.
Evet, evet.
Kongre ile ilgili sizin değerlendirmeniz ne olacak? Neler söyleyeceksiniz?
Sıra dışı bir kongreydi. Hem camia hem Denizli belki şaşırdı. Sizler de belki şaşırdınız ama bizim beklediğimiz bir sonuçtu. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Kongremiz çok güzel geçti. Coşkuluydu. Şehir merkezinde yapmış olduğumuz için katılım da yüksekti.
Hı hı.
Kongremiz çok güzel geçti.
Evet. Şimdi siz tabii son iki gün kala adaylığınızı duyurunca kamuoyu da hemen döndü, merak etti.
Evet, evet,
Kimdir Yasin Öztürk dedi.
evet, evet,
Bir aday 3 gözüküyordu, birden 4'e çıktı.
evet,
Kongrede de 4 aday el ele bu tatlı rekabete, yarışa girdiklerini ilan ettiler adeta.
evet, evet. Hı hı.
Siz 4 adaylı bir il kongresini nasıl değerlendirdiniz?
Bizde en azından partimiz içinde rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki başka partilerdeki gibi tek aday olacak diye bir zorlama yok.
Hı hı.
Yani her zaman parti içi demokrasi çalışmakta, aday sayısında herhangi bir kısıtlama söz konusu olmamakta. Bununla beraber de böyle coşkulu bir ortamda kongre yaşamak bizi de sevindirdi açıkçası.
Hı hı. Belki sizin için de sürpriz oldu dediniz ama tabii kamuoyu merak ediyor.
Evet.
Sayın Öztürk niçin son iki günü bekledi de adaylığını duyurdu?
Evet.
Çalışıyorsa eğer daha önce çalıştığının sinyallerini kamuoyuna niye vermedi diyor.
Evet.
Partililer elbet biliyordur sizin bir hazırlık içinde olduğunuzu.
Evet. Şu an, şöyle söyleyeyim. Bir kere kendime bu açıdan güvenmesem son iki gün kalayı beklemem.
Hı hı.
Camia içinde, aktif siyasetin içinde, aktif siyaseti takip eden benim partilerimin hepsi beni zaten tanıyor. Yani 15 senedir bu parti içinde siyaset noktasında bulunan bir insanım. Benim kendi adımı duyuracağım diye bir gayretim söz konusu yoktu zaten. İki gün kala tabii böyle bir açıklamada arkadan depar atmam gerekiyordu. O deparı da attım. Bunda da emindim. Özellikle ilçe başkanı arkadaşlarımı topu topu 20 telefona bakar. İlçe başkanı arkadaşları aradığımda herkese ben aday olduğumu ifade ettiğimde o arkadaşlarımız vasıtasıyla delegelere zaten bu duyuruluyor. Bizim de ismimiz camia içinde bilindiği için 2 günde olsa hatta hatta pazar günü sabahtan ben adayım deseydim de ben seçim alacağıma emindim. Tabii ki neden son ana kadar beklediniz diye söylerseniz açıkçası 3 adayımızın 3'ü de değerli. Bizim daha önceden bu partimiz içinde hizmet etmiş abilerimiz. Fakat taban bu konuda üçüncü, dördüncü bir adayı da sürekli aramaktaydı. Bizlere yaklaşık 1-1,5 aydır da sen neden aday olmuyorsun sorusu kendi partilerimiz tarafından sıkça da sorulan bir soruydu. Bunlara da benim gerekli cevaplarımı kendilerine bizzat veriyordum. Ben kesinlikle o konuda son 4 gün kalıncaya kadar aday olmayacağımı, bununla ilgili bir ön hazırlık çalışması anlamında değil de ilerleyen dönemlerle ilgili ben il başkanı adaylığını düşünüyordum açıkçası. Yani bu dönem için değil de bir sonraki dönem için düşünüyordum. Fakat tabanın bu ısrarlı bakışı, ayrıca ben daha iyi bu arkadaşlarımızdan daha iyi yapabilirim düşüncesi beni son anda da olsa bu yarışa katılmama kendi açımdan beni kendime ikna etti.
Evet. Peki partinizin Türk siyasetindeki yerini nasıl değerlendirirsiniz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi biliyorsunuz yaklaşık 46 senedir Türkiye siyasetinin içinde. Hatta güzel bir tevafuk da oldu. Benim birinci gün, il başkanımın birinci günü aynı zamanda partimizin 46. yıl dönümü 9 Şubat. Bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye siyasetinde her zaman yeri olduğunu, Türkiye'de Türkiye'nin ihtiyacı olan bir parti olduğunu, sonuçta bizim partimizin belirli idealleri, belirli bir fikri yapısı vardır. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşıyla beraber sonuna kadar yaşayacağını da bildiğim bir parti. Yani başka partiler gibi gelip geçici, bu dönemde var, bir sonraki dönemde birdenbire yok olan parti pozisyonunda hiçbir zaman olmadı partim. Türkiye Cumhuriyeti ile beraber sonuna kadar yaşayacaktır partim.
Evet. Peki tabii özellikle mecliste grubu olan iki parti, biri siz, biri de BDP. Etnik siyaset yaptığınıza dair zaman zaman eleştiriler alıyorsunuz. Öyle mi?
Kesinlikle reddediyorum bunu. Neden?
Açar mısınız? Evet.
Hemen açabilirim.
Neden? Buyurun.
Yakın zamanda Sayın Başbakanımızın ifade ettiği söylemleri veya çözüm süreci anlamında AKP'nin bahsettiği söylemleri yıllar önce benim partimin kurucusu, başbuğumuz Alparslan Türkeş yıllar önce, 35-40 sene önce ifade etmişti. Yani bizler 700 senedir beraber yaşadık. Birbirimizle et ve tırnak olduk. Birbirimize kız aldık, kız verdik. Söylemlerin ötesinde onlar ne kadar Kürt ise ben de o kadar Kürt'üm. Onlar ne kadar Türk ise ben de o kadar Türk'üm cümlesi benim başbuğumun sözüdür. Bunu sizler en azından takip ediyorsunuzdur. Haricinde bizim 80 öncesinde bile Bingöl'de benim belediye başkanım vardı. Yine Doğu'da milletvekillerim vardı. Yani bizim öyle bir kaygımız yok. Hiçbir zaman da etnik bir ayrımcılığa hiçbir zaman gitmedik. Ama son dönemlerde özellikle hatta parti içinde onu da aktarabilirim. Doğulu bir sürü arkadaşımız var. Benim de dahil. Son dönemlerde bu hükümetin ayrışımcı politikaları yüzünden algı ve basında bunu algı pozisyonuna getirerek karşılıklı her iki tarafı da körüklemeye başladılar. Haricinde bizim kendi partimizin bu konuyla ilgili hiçbir şekilde etnik siyaseti yoktur.
Şimdi bir de tabii Milliyetçi Hareket Partisi denildiğinde Türk siyasetinde bir denge unsuru olarak görülüyor.
Evet.
Siz de mi öyle değerlendiriyorsunuz? O konudaki düşünceniz nedir?
Milliyetçi Hareket Partisi sadece denge unsuru değil, aynı zamanda iktidar alternatifidir. Her zaman bu şekilde. Bizler bu şekilde duruma bakıyoruz.
Evet. Peki MHP'nin değiştiğine, dönüştüğüne dair söylemler de zaman zaman dile getiriliyor.
Evet.
Var mı böyle bir şey? Yani bir belki bir yeni MHP veya Milliyetçi Hareket Partisi'nde yeni bir siyaset anlayışı diyebilir miyiz? Var mı söz konusu böyle bir şey?
Şu manada var, olumlu manada var.
Buyurun.
Öncelikle Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Denizli Milletvekilimiz Emin Haluk Ayhan Bey'in Genel Başkan Yardımcısı pozisyonunda Ar-Ge çalışmalarında üstlendiği görevlerden biri, Türkiye genelinde şu anda Milliyetçi Hareket Partisi bir kabuk değiştiriyor.
Hı hı.
Türkiye genelinde bir gençleşmeye doğru gidiyor. Özellikle parti kademeleri, üst kademelerinde. Bunu Denizli'de mevcut Merkez Efendi ve Pamukkale ilçe başkanlarımızdan başlayarak gerçekleştirmeye başladı. Hatta benim aday olmama sebep olan unsurlardan biri de budur. Sonuçta ilçe başkanlarımız değiştiğine göre il başkanı da neden gençleşmesin noktasındaki kararımı verirken netleştiren unsurlardan biri budur. Sadece Denizli'de değil, tüm Türkiye genelinde partimin yeni yönetim kadrolarına ihtiyacı olduğunu genel merkezin vasıtasıyla zaten proje olarak yapıyor.
Evet. Peki madem gençler dediniz, gençliği genelde ülkücü hareketin içerisinde bir dinamizm olarak algılıyordu toplum.
Evet, evet.
Sanırım bu süreç de biraz değişiyor. Tamamen aktif siyasetin içine katılmak üzere gençler il yönetimlerinden tutun da dağıldı.
Daha önce de zaten aktif siyasetin içinde her zaman bizim gençlerimiz var.
Buyurun.
Sadece üst kademelerde biraz yer bulamıyor idi.
Evet. Evet.
Bu dönemden sonra üst kademelerde de çok açık bir şekilde gençlerimiz daha dinamik bir şekilde ortaya çıkacak. Yoksa gençlerimiz her zaman partimizin içinde, siyasetin içinde bulunuyor. Ama üst kademeler noktasında artık daha aktif olacaklar, aktif rol alacaklar.
Evet. Gençlerin siyasete ilgisini nasıl görüyorsunuz peki? Siz çünkü hakikaten tabandan buraya kadar gelmiş isimlerden birisiniz.
Evet. Evet.
O atmosferi birebir solumuş, görmüş bir isimsiniz.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben sadece kendi partim açısından değil, tüm Türkiye'deki gençlerin siyasete bakışı açısından baktığımızda gençlerde son dönemlerde özellikle siyasete bir ilgisizlik söz konusu. Türkiye genelindeki durumdan kaynaklı belki. Ama yanlış olmazsa şu gençlik parkı olayları vesaire baktığımızda gençlerin aslında sessiz bir şekilde de olsa Türkiye'de bir şeylerin değişmesini beklediklerini, siyaseti takip ettiklerini de gözlemleyebiliyorum. Bunda da siyaset zor bir iş. Önce onu söyleyeyim. Yani siyaseti herkesin yapması, herkesin siyaset yapacağım diye bir beklentisi olmaması doğaldır. Ama Türkiye'de bir şeylerin değişmesini isteyen her gencin mutlaka siyasetin içinde yer almak istediğini, en azından siyaseti takip ettiğini de farkındayım.
Evet. Bu yeni süreç, değişim, dönüşümle ilgili tabii kamuoyunun sıkça tartıştığı konulardan bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin milliyetçi muhafazakar tabandan biraz daha böyle ulusalcı kesime doğru kaydına, dönüştüğüne dair eleştiriler de dillendiriliyor zaman zaman.
Hı hı.
Böyle bir değişim söz konusu mu? Ya da bunları birbirinden ayırabilir miyiz bu iki kavramı?
Hayır, ikisini aslında beraber yorumlamak lazım. Bizler, partimiz sadece ulusalcı, milliyetçi kavramlar gibi düşünmememiz gerekiyor. Aynı zamanda biz muhafazakar bir yapıya da, kitleye de hitap ediyoruz.
Hı hı.
Yani bizler ulusalcı kanada doğru kaydık diye düşünülürken muhafazakar kitleyi unutmadık. Hep beraber bütün kesimleri kucaklamaya gayret gösteriyoruz. Ama bu konuda AKP'nin son dönemlerde muhafazakar kesime dini boyutta biraz daha çok yaklaşmasını, kullanmasını Ve bundan dolayı da bizlerin muhafazakar kesimi unuttuğumuz gibi bir algı da çıkmasın. Bütün toplumun her kesimine bizler hitap etmeye gayret gösteriyoruz.
Evet. Peki partinin abileri Denizli Teşkilatı'na baktığınızda bu aktif siyaseti yönlendirme, özellikle sizin gibi görev almış isimlerin önünü açma konusunda etkili ve katkı koyan isimler olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
O konudaki görüşünüz nedir?
Sağ olsunlar. Onlar bizim önümüzü açtılar zaten. Bunu da sandıkta, sandık sonuçlarıyla bizim abilerimizin desteği olmasa biz bu sandıktan birinci çıkabilme şansımız zaten olmazdı. O konuda onlar da bizim önümüzü açtılar.
Evet. Şimdi peki 2015 genel seçimleri için artık günler sayılıyor.
Evet.
Zaman kısa. Bu süreçte siz bir taraftan aslında gayet de hazır bir şekilde il yönetimini ele aldınız gördüğüm kadarıyla.
Hiç merak etmeyin. O konularda hızla zaten nasip olursa yarın mazbatamı alıyorum.
Hızla çalışacaksınız gördüm.
Öncelikle onu söyleyeyim. Akabinde genel merkezimizi bir ziyaret yapma düşüncem var. Haricinde hemen geldiğim gibi ilk yönetim kurulu toplantımı yapacağım. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın hepsini ben tanıyorum ama yönetim kurulundan daha birbirlerini daha tanımayan arkadaşlarımız da söz konusu. Onlar birbirleriyle kaynaşacaklar. Acilen bir görev dağılımı söz konusu olacak. Seçimlere hazırlık noktasında bizler zaten beyin olarak hazırlıklıyız. O heyecanı her zaman taşıyoruz ve ben bir önceki dönemlerde son iki seçimde özellikle partimin Denizli'de sandık görevlilerinin baş eğitmenlerinden biriyim.
Hı hı.
Yani sahada ne yapılması gerektiğini çok iyi bilen bir insanım. Aynı zamanda daha 20 gün öncesine kadar ben Çivril İlçe Başkanıydım aynı zamanda. Çivril İlçe Başkanı olduğumda ilçe teşkilatlarımın sıkıntılarını da oralarda gözlemleyebildim. İlçeleri de bu heyecanın içine katacağımı 99'daki partimin içindeki bütün neferlerin o ruhla sahaya ineceğine eminim. Bu konuda hiçbir tereddütüm yok ve seçime çok hızlı bir şekilde hazırlıklıyız. O heyecan da açıkçası şu son iki gündür gelen tebrik telefonlarına bile yetişemiyorum yeri geldiğinde. Gerek beni destekleyen, gerek beni desteklemeyen kesimlerden dahil olmak üzere çok güzel bir birleşme söz konusu.
Evet.
Buyurun.
Ülkü Ocakları geçmişiniz de var. Sanırım bunu da siyaseten bir avantaj olarak görüyorsunuzdur.
Var.
Özellikle partilere ulaşmak, onları seçim öncesi o hareketliliği kazandırmak açısından.
Tabii ki ben, tabii ki, evet. Evet. Ben öğrencilik yıllarımda bir yandan da kısmen arada hayatımı da anlatmak pozisyonuna gelmiş oluyorum bu sayede, sizin sayenizde. Öğrencilik yıllarımda Denizli'de 80 sonrasında ilk kurulan Ülkü Ocakları'nın yönetiminde olan, üniversite başkanlığı yapmış, başkan yardımcılığı yapmış bir arkadaşınızım. Devamında okulum bittiği gibi memleketime geri döndüm. Ben Çivriliyim aslen. Çivril'de de yine 80 sonrasındaki ilk Ülkü Ocakları'nın kurucu başkanıyım.
Arkasından bir askerlik dönemim oldu. Askerlik döneminden sonra Denizli'ye tekrar yerleştiğimde yine ocağıma geri döndüm. Burada Ocak 2. Başkanlığı görevine üstlendim. Haricinde artık her ülkücü gencin ülkü ocaklarındaki görevi bittikten sonra, yaşı kemale erdikten sonra partisinde davasına hizmet edebilmek için siyasete atıldığı dönem olan bir ortamda ben yaşımın da artık o anlamda kemale erdiği için 99 senesinde partime siyasi anlamda katkıda bulunmaya başladım. 99 senesinde yine Çivril'de belediye meclis üyesi adayıydım. Akabinde sonra parti içindeki kongre yarışlarında iki defa merkez ilçe başkanlıklarına aday oldum. Yine her kongre ve seçim dönemlerinde partimle beraber çalışmaya devam ettim. Ama ülkü ocakları geçmiş kökenim olduğu için unutmadık orayı. Her dönem yaşımız artık ileride de olsa gerek dönemin ocak başkanlarıyla gerek o dönemdeki ülkücü genç arkadaşlarımızla her zaman yan yana oldum. Haliyle nesilleri de bu vasıtayla takip edip yani kendi yaş grubumun altındakileri de her zaman yan yana takip etmeye devam ettim.
Evet. İl kongreleri partiler, siyasi partiler açısından heyecanın doruğa ulaştığı nokta.
Evet. Evet. Evet.
Seçimlere baktığımızda da genel seçim havası yerel seçime göre daha farklı oluyor galiba. Yanlış mı düşünüyorum?
Tabii ki. Doğrudur. Doğrudur. Özellikle bizim partimizde biraz daha bu tarzda sıkıntılı olan kesim yerel seçimlerde sadece bu dönem için değil, geçmiş dönemlerde de bu söz konusu oluyor. Yerel seçimlerde bizim partimizin biraz daha geri planda olduğu gibi bir algı oluşuyor. Ama bir sonraki dönemlerde bunu rahatlıkla sizler de göreceksiniz. Doğru aday seçimiyle, doğru projelerle, önceden ön hazırlıkları yapılmış olarak bütün sadece Denizli merkezde değil, bütün ilçelerde yönetim teşkilatları o seçimlere hazırlığı önceden yaptığı takdirde bizler yerel seçimlerde de aynı genel seçimlerdeki başarımızı elde edeceğimizi hep beraber düşünüyorum. Tabii ki genel siyaset olduğunda işin ucunda artık Türkiye genel konjüktürü ve genel siyaset devreye giriyor. Ama yerel seçimlerde şunu da şöyle ifade edeyim. Şu anda Türkiye'de 30'a yakın parti var. En basit, en zayıf gördüğünüz bir adayın bir partinin doğru aday çıkardığında, yani baraj altındaki bir parti bile doğru aday çıkardığında, özellikle ilçe boyutlarında Kişi doğruysa, dürüstse, geçmişiyle, ticaretiyle, oradaki kesimlere kendini tanıtabilmesiyle doğru olduğu takdirde başarıyı elde edebileceğini görüyoruz. Haliyle bizler yerel seçimlerde bu kıstasları da dikkate alacağız. Yani bir ilçenin, o ilçenin içinden çıkmış, o ilçede sevilen, geçmiş hayatı, geçmiş dönemi başarılı olan doğru adayları bulduğumuzda biz 19 ilçemiz merkezlere dahil 19 ilçemizin 19'unda da 2019 yerel seçimlerinde göreceksiniz çok büyük başarılara imza atacağız.
Evet. Peki şimdi genel seçim havası daha farklı. Seçmende de öyle, siyasilerde de öyle.
Tabii, evet.
Bu biraz da yerel yönetimlerinin etkisinin algılanmasındaki sorundan mı kaynaklanıyor sizce?
Evet.
Ne dersiniz?
Denizli boyutunda mı soruyorsunuz?
Genel anlamda. Yani genel seçimin...
Ben yine de öncelikle Denizli boyutunda buna bir cevap vermek istiyorum. Denizli boyutunda biliyorsunuz ilk defa büyükşehir olduk.
Evet.
Büyükşehir olmamızla beraber böyle ballandıra ballandıra anlattıkları büyükşehirli beraber şöyle olacak böyle olacak dedikleri durumun uygulama safhasında özellikle ilçelerde çok büyük sıkıntılara haiz olduğu, ilçe tabanından gelen bir vatandaş olarak ben şahsen bundan vatandaşlarımızın çok da memnun olduğunu görmüyorum. İlçe boyutlarında bunu bu şekilde düşündükten sonra Büyükşehir Belediyesi olarak da kendi personelimizi bile doğru zamanlamada kullanamadığımız için verimli çalıştıramadığımızı da farkına vardım. Bir örnekle bunu kanıtlayabilirim. Çivril'in ufak bir kasabası vardı. O kasabanın içinde sonuçta oranın bir belediye başkanı söz konusuydu. Ve o kasabanın içinde o kasabanın bütün işlerini gören belirli bir personel söz konusuydu. Büyükşehir olduk. Bütün o personellerin hepsi merkeze alındı. Yani Çivril merkeze örnek olarak söylersek. Haliyle o kasabanın ihtiyaçları artık merkezden gönderilen personelle idare edilmeye başlandı. Şimdi Çivril'in bir kasabasının uzaklığı yaklaşık 1 saat. Merkezden giden kişi 1 saat yol dönüşü etti 2 saat. Oraya geldi, alıştı vesaire derken günlük 8 saatlik çalışma ortamının otomatik %40'a yakınını zaten verimsel olarak kaybediyorsunuz. Bunları bile düşünemedik. Ben bu bağlamda yani ilçelerdeki vatandaşlarımızın yerel yönetimlerdeki bu sıkıntısını genel seçimlere yansıtacağını düşünüyorum.
Evet. Peki Şüphesiz tüm partiler iktidar olmak hedefiyle genel seçimlere giriyorlar.
Evet.
Denizli açısından hedef ne olacak?
Denizli açısından hedef, sabah bir canlı yayın programındaydım.
Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin hedefi.
Oradaki sayın sunucumuz yıllardır artık 4-2-1 diye bir sistem oturdu. Yani 4'ü iktidar partisi alıyor, 2'yi ana muhalefet, biri de siz alıyorsunuz tarzında bir soruyla karşı karşıya kaldım. Açıkçası genel kendi kongremden örnek verirsek, ben son 3 gün kala çıktım, bütün hesapları ters yüz ettim. 4-2-1'i bu seçimlerde ters yüz edeceğiz, 4'e biz talip olacağız. Yani bizler Denizli'de inşallah 4. milletvekilini çıkarabilecek de potansiyelimiz ve altyapımızda Denizli vatandaşında ben bunu görüyorum. O heyecanı da şimdiden yaşamaya başladık.
Evet. Tabii en son gösterge son yerel seçimler. Orada sadece Çal'da bir belediye başkanlığı almış olması partinizin.
Evet. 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 Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu o seçimde konjonktör mü öyle gelişti yoksa seçim stratejisi açısından sizin değerlendirmeniz nedir?
Hayır. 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 Benim değerlendirmem şu şekilde. Çal bölgesini bilirsiniz. Çal bölgesi aslında bizim taban olarak çok da kuvvetli olduğumuz bir ortamda bir bölge değildir aslında. Fakat işte biraz önce size anlatırken doğru aday tercihinde bulunmaktan kastederken Çal Belediye Başkanımız açıkçası kendisi de benim arkadaşım olur. Ocak arkadaşımdır. Ta 89 senesinden 25 senelik bir arkadaşlığımız da söz konusudur kendisiyle. Çal Belediye Başkanımız bir önceki dönemde seçimler bittiği gibi bu konuyla ilgili kararını verdi ve 5 senedir zaten orada altyapı çalışmalarını yapıyordu. Haliyle oranın sevilen insanlarından biri. Yani sadece benim kendi partimin oylarının yetmediğini, oradaki vatandaşların da oylarını alabilme noktasında o yeterli yetkiye haiz olduğunu şahsen biliyordum. Çal'daki başarımızı açıkçası bu şekilde buna yorumlamak gerekiyor. Diğer yerlerdeki aday belirleme sürecinde çok değerli arkadaşlarımızın da aday olduğunu hepimiz biliyoruz. Buralarda bu başarısızlığı şahsen ben mevcut adaylardan ziyade mevcut yerlerdeki teşkilatlarımızın doğru zamanda kararı veremeyip, affedersiniz, son seçime yaklaşık 2 ay kala, 3 ay kala ortaya aday çıkmasından kaynaklı sıkıntılardan olduğunu düşünüyorum. Yani hazırlıklı olmuş olsalardı 2 sene 3 sene önceden doğru adayı tespit edip 2 sene 3 sene önceden bu çalışmaları doğru zamanda yapabilmiş olsalardı bu başarı daha fazla olabilirdi. Dönüyorum merkeze. Önemli olan herhalde o noktada bakacaksınız. Bizler her seçimden ders almasını bilen insanlarız. Burada karar hatalı gibi görülmüş olabilir.
Aslında belki karar hatalı değildi ama zamanlama yanlış diye düşünüyorum. Sayın mevcut o günkü bizim Büyükşehir Belediye Başkanımızın şayet doğru zamanda aday yapılmış olsaydı, bunu da şöyle örnekleyebilirim isterseniz. 2009 dönemlerinde Denizlispor'un UEFA'da başarılı olduğu bir dönemde Sayın Başkanımız bizden aday olmuş olsaydı eminim biz belediye seçimlerini burada alabilirdik. Yani doğru zamanda doğru kişiyle çıkmak gerekiyor. Bunu da mevcut yönetimler doğru bir şekilde algılaması gerekiyor. Ben olaya böyle bakıyorum.
Evet. Kısa bir ara verin. Sonra söyleşimizi sürdürelim.
Hay hay. Hay hay.
Konuşacağız. Tabii ki siyaset olacak. Gündemimiz Denizli olacak. Lütfen bizden ayrılmayın. Aranın hemen ardından biz yine burada olacağız.